Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show devam ediyor. Tabii sektörümüzün buluşma noktası oldu. Türkiye'nin dört bir tarafından ziyaretçiler var burada. Dünyanın da dört bir tarafından ziyaretçiler var. Ama şu an itibariyle fuarın en hareketli standlarından bir tanesi de Agabullion standı. Agabullion standında iki değerli konuğum olacak. Agakulche Satış Müdürü Sayın Recep Keskin'le birlikte yine Mardin'de Agakulche Shop noktası olan Mardin'in değerli esnaflarından Ömer Ergül de yine misafirimiz olacak yayınımızda. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Hemen Recep Bey'le başlamak istiyorum. Recep Bey nasıl geçiyor? Özellikle İstanbul Jewelry Show sizler için.
Bu sene gerçekten çok daha güzel geçiyor. Çok hareketliyiz. Fuar genel anlamda da bence e, geçen seneye göre çok daha hareketli. Ama biz standımız olarak özellikle siz de fark etmişsinizdir, ulusal kanalların da çok e, dikkatini çektik. Özellikle yurt dışı darphanelerinin ürünlerini çok ilgi çekerek çekimler yapıldı. Ana haberlere çıktı dün. Hoşumuza gitti bizim de ve o hareket müşterilere de yansıdı. Çok hareketli gidiyor, çok güzel gidiyor. Nazar değmesin diyelim. Fuar içinde, bizim için de.
Ne güzel bunları duymak, moralli olmak tabii ki çok iyi sektörümüz için de. Ee, şimdi Mardin'den de çok değerli bir konuğumuz var. Söylediğimiz gibi Ergül Kuyumculuğun firma sahibi Sayın Ömer Ergül. Aynı zamanda Agakulche Shop noktası Mardin'de. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sizler nasıl buldunuz fuarı?
Çok teşekkür ederim. Fuarı Mardin'den ziyaret ediyoruz. Ee, aynı zamanda Recep Bey'in, Agakulche'den Recep Bey'in misafiriyiz burada. Bizi ağırladıkları için teşekkür ediyorum kendisine.
Nasıl gidiyor Mardin'de Agakulche Shop noktası olarak?
Ee, çok memnunuz. Yaklaşık altı yedi aylık bir e, başlangıcımız oldu e, Recep Bey sayesinde. Bu süreçte hem e, makinalarımız, altın tespit e, cihazlarımızın satışı olsun, e, hem gram altınlarımızın satışı konusunda gayet iyi ilerliyoruz. E, umarım bunu daha güzel bir şekilde devam ettiririz.
Hı hı. Özellikle makineye çok büyük ilgi var herhalde Mardin'de. Ee, özellikle sahte e, ürünler, sarrafiye türü ürünler e, özellikle tespit edilebiliyor kısa sürede.
Doğru.
Mardin'de esnaflarımızın ilgisi nasıl makineye?
Şöyle biz e, aldıktan sonra e, makineye ciddi bir ilgi oldu. E, Mardin'de de kırkın üzerinde bir makine satışı oldu esnaf arkadaşlarımıza. E, bunu da Recep e, Bey'in e, destekleri sayesinde rahat bir şekilde esnaf arkadaşlarımıza...
Kuyum Haber'in de e, çektiğimiz videonun da desteği var Ömer Bey. Mustafa Bey'i de orada ayırmayalım.
Çok teşekkür ederim.
Evet,
E, daha önce yaptığımız videonun da etkisi oldu Mardin'deki işlemlerde deyip tekrar Ömer Bey'e bırakıyorum sizi.
Sağ olun.
kesinlikle en son çektiğimiz e, röportajdan sonra oradaki esnaf arkadaşlarımız da izledi bunu. E, arayarak makine e, istediler bizden. Hatta öncesinde gelip e, mağazamızda kendileri deneyerek aldılar. Memnun kaldılar. E, satışımıza ciddi bir şekilde devam ediyoruz. E, Yani söyleyeceklerim makine konusunda gayet memnunuz.
Hı hı. Bölgede büyük e, ilgi var makineye.
Hı hı.
E, şunu da söylemek istiyorum. Siz yaklaşık beş altı ay oldu galiba değil mi makineyi alalı?
Doğru, doğru.
Nasıl e, kullanım olarak işinize yaradı mı? E, özellikle tabii son dönemde maalesef biz de üzülerek yapıyoruz ama çok fazla sahte altın, bilezik olsun, sarrafi olsun dolaşıyor. Maalesef kuyumcu esnaflarımız çok mağdur oluyorlar.
Doğru.
Sizin işinize yaradı mı? Özellikle yakalayabiliyor musunuz sarrafiye konusunda, e, özellikle gram altın konusunda ürünleri?
Aldığımız süreçten bu yana e, ciddi anlamda düşük ayarlı e, sarrafiye ürünü tespit ettik. Bunun e, makine bize çok pratik bir şekilde bunu gösteriyor. Hani hem zamandan kazanç hem e, sahte ürün almamış oluyoruz bu şekilde.
Maddi olarak zarara uğramıyorsunuz.
Maddi olarak e, zarara uğramıyoruz. Müşterilerimize daha güzel bir şekilde karşılık verebiliyoruz. Daha sağlam bir şekilde bilgilendiriyoruz müşterilerimizi. Takıldığımız konularda da Recep Bey'in desteğini alıyoruz bu konuda. Ee, bize gereken desteği veriyorlar. Bu konuda teşekkür ederim kendisine. Ee, güzel iş ilişkimizin devam etmesini diliyorum.
Agakulche Shop olmanın hakkını veriyor Ömer Bey. Mardin'de bizim elimiz kolumuz her şeyimiz, öyle söyleyeyim. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Özellikle son dönemde hem bağlantıları, altın bağlantıları bayağı çoğalttık. Hem makine dediğimiz gibi satışlarında e, Ömer bize orada çok destek oluyor, Ömer Bey ve ekibi diyelim. E, bundan dolayı biz de gerçekten teşekkür ederiz. Agakulche olarak Agakulche Shop noktalarımızı daha da arttıracağız. E, Ömer Bey gibi Mardin'deki yaptığımız işler gibi diğer illerde de işlerimiz olacak. İki gündür birçok bağlantı kurduk.
Şu an on bir ilde var galiba.
Yine on bir ilde yirmi beş noktada var şu anda. Biraz Marmara bölgesi ağırlıklı şu andaki e, yapılanmamız ama yavaş yavaş diğer bölgelere, diğer şehirlere de yayılıyoruz.
Anadolu'ya da.
E, iki gündür ciddi bağlantılar var. Aynı zamanda e, cumartesi akşamına kadar zaten buradayız. Gelecek müşterilerimizi, bu haberi izleyip gelecek yine kuyumcu dostlarımızı da bekliyoruz. Agakulche Shop'u çok kısa sürede yüz yüz elli bayi sayısına ulaştırmak istiyoruz. Ondan sonra zaten ciddi sürprizlerimiz de e, çalışmalarımız da olacak Agakulche Shop olarak.
Özellikle Trabzon, Rize, Doğu Karadeniz, Karadeniz bölgesi de artık.
Evet, yani sizin özellikle hani sizin ve benim o bölgeden olmamız da oradan bir hareket olmasını gerektiriyor değil mi Mustafa Bey?
Evet, bundan sonra o bölgede de yine Agakulche Shop'lar bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Esnaflarımızı Agabullion'un standına davet ediyoruz.
Cumartesi akşamına kadar buradayız. Bütün esnaflarımızı bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık sizin de.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi fuarlar dileriz.
Çok sağ olun Mustafa Bey.